Ruhunu doyuran bir mutfakta buzdolabını doğru kullanmakla ilgili birkaç ipucum var. Bir de bol meyveli, bol otlu, buz gibi bir smoothie tarifim var. Neyi nerede sakladığınız tabii çok önemli. Buna göre bütün malzemelerin ömrü uzuyor ya da kısalıyor. İyi bir buzdolabı düzeni için ilk akla gelen birlikte giden, birlikte kullandığınız malzemeleri aynı yerde tutmak. Dolayısıyla işte burada sirkeler, soslar bir arada, işte peynirler bir arada, kahvaltılıklar bir arada. Bir başka konu da içinde ne olduğunu bilmek. O yüzden cam kavanoz veya kutu kullanmak çok önemli. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen kullanmak istediğiniz veya zamanı yaklaşan meyve ve sebzeleri bir kutuya koyabilirsiniz. Ya da bir rafı ruhun doysun rafı olarak ilan edip bütün o yiyecekleri aynı yerde tutabilirsiniz. Böylelikle hem elinizin altında olur hem de bilirsiniz ki onları hemen kullanmanız gerekiyor. Tabii bunu böyle açıyorum ama size göstermek için. Ama kapılarını kesinlikle kapalı tutmak gerekiyor. En çok enerji sarfiyatı ve ısı kaybı açık kapılardan oluyor. Öncelikle bir buzdolabınızı tanıyın. Yani bir kere yıllar içinde buzdolapları acayip gelişti. Şimdilerde artık her şeyin bir farklı saklama yeri var. En soğuk bölgesi neresi? Hangi çekmecede ne yapabiliyorsunuz? Mesela bu çekmecede genelde çekmecelerde sebze meyveler veya otlar saklanır. Ve üzerindeki bu nem ayarı bütün işin aslında püf noktası. Çünkü içinde nem olmasını istediğimiz malzemeler var. Bir de nem istemediğimiz malzemeler var. Bunlardan bir tanesi mesela otlar hakikaten biraz nemli kalmayı istiyor. Nem ayarını tamamen kapatıyorum ki içinde kalsın nem ve nemlensinler onlar, nemli kalsınlar. Diğer bazı meyveler ise mesela elma, armut, kavun gibi onlar etilen gazı diye bir gaz bırakıyorlar. Bu onların daha çabuk olgunlaşmasına sebep oluyor. Onlar içinse açık bırakmakta yarar var o nem ayarını. İçindeki o gazı bırakabilsin. Bu buzdolabında mesela hem mavi ışık var bu çekmecelerde hem de Full Fresh Plus diye bir özellik var. Full Fresh Plus içeride bir hava sirkülasyonu sağlıyor ve bu meyve ve sebzelerin ömrünü 30 güne kadar uzatabiliyor. Mavi ışık ise fotosentezi devam ettiriyor. Dolayısıyla otlar, yeşillikler için harika bir özellik. 0 derece bölmesi diye bir bölme var. Buradaki ısı 0 dereceye sabitlenmiş. İçine işte çabuk bozulabilecek etler, balıklar ya da donmuş ve çözmek istediğiniz yiyecekleri koyabilirsiniz. Taze peynirler ya da şarküteri ürünleri de buraya girebilir. Şimdi buzdolabında bir de buzluk olayı var tabii. Ben buzluğu çok kullanıyorum çünkü mevsimde aldığım meyve ve sebzeleri buzlukta donduruyorum, saklıyorum. Buzlukla ilgili en önemli kural tabii ki bir kere çözüldükten sonra tekrar buzluğa atmamanız gerektiği. Bir de hangi meyve sebzeyi veya otu nasıl donduracağınız da önemli. Bazıları olduğu gibi dondurulabiliyor. Bazılarını bir tepsiye koyup donduruyorsunuz. Sonra bir araya getiriyorsunuz. Bazıları için de püre yapıp ya da pişirip dondurmak gerekiyor. Bütün detaylar ruhundoysun.com'da uzun bir yazıda var.
Taze meyvelerle ve otlarla buz gibi bir smoothie tarifim var. Bunda ben böyle çilek, muz, işte şeftali gibi meyveleri istiyorum ve içine fesleğen ve reyhan koyacağım. Birazcık da bir biber olacak içinde, bakalım. Şeftalileri buzlukta tutuyorum. Böyle bir tepside önce dilimleyip tepside donduruyorum. Ondan sonra da bir araya getiriyorum, böyle hepsini bir arada tutuyorum. Şeftali de muz da aslında smoothie'ye o dondurmamsı kıvamı vermek için çok iyi. Bir avuç kadar çilek bence yeterli. Donmuş şeftalileri de atıyorum. Bir de bunun içine azıcık birkaç top karabiber atacağım. Bir de reyhan. İnanılmaz güzel kokuyor tabii şu anda bütün mutfak reyhan ve fesleğen kokuyor. Bu da sabah pazarda bulduğum böyle minnoş fesleğenler. Bunun içine bal da koyabilirsiniz. Daha da tatlı olur ama zaten meyvelerin kendi tadı yetiyor, kendi tatlılığı. Şimdi ona getiriyorum. Şimdi bunu vakumlayıp bu şekilde de kaldırabilirsiniz. 24 saat buzdolabında ne rengini kaybediyor ne besin değerini. Müthiş bir şey. Özellikle reyhan, fesleğen gibi renk değiştiren otlar olduğunda veya elma mesela. Ama ben hemen içeceğim için açıyorum. Buzdolabını ve buzluğu daha verimli nasıl kullanır bize anlattım. Bir de buz gibi bol meyveli, otlu bir smoothie tarifi verdim.